Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte ölüm topu oynayacağız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ama Alperen konuşamıyor.
Yani istesek onunla da konuşuruz ama şu videoyu bitirip bakarız belki ona da. Bu arada kanka sen oyuna giremedin galiba. Şu anda Emirhan'la sesli konuş.
Evet.
Aa kanka çok güzel yaptık. Çok güzel yaptık az önce var ya.
Tamam gel. Bir tane Burak diye birisi geldi kanka. Burak K'ye. Sen de ekli mi o? K'ye, G, S, S, Z.
He, ekle Mr. Gamer diye. Ben bunları sileyim ya. Hep videoda rahatsız ediyorlar.
Harbiden videoları çok rahatsız edenler oluyor.
Neyse bir tanıdıktır, şimdi silmeye gerek yok. Ben bu arada sadece videoda çok rahatsız eden takipçilerimi siliyorum. Bu arada arkadaşlar bu oyun Blade Ball'ın çakması. Şu anda üçüncü kez kayıt alıyoruz değil mi Emirhan?
Harbi.
Yani Alperen geldi diye bir daha başladık. Şimdi Alperen sonradan geldiği için. Aa. Aa yapıyorduk. Aa yapıyoruz yapıyoruz. Oha çok iyi. Oy Emirhan öldüm ama gerçekten sana dediğim olayı çok güzel yaptık. Arkadaşlar siz anlamışsınızdır.
Kanka onu voleybolda daha iyi yapıyorlar orada. Böyle topu vuruyorsun ya. Çok iyi oluyor.
Kanka voleybol seçek biraz da ya.
Harbi gel seç.
Seçtim zaten. Abi ikide bir elmasa tıklıyorum.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Elmas çıkıyor satın al diye.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Samet'i 2500 yaparsak yüzümüzü gösteriyoruz.
2500 değil 3000 3500 falan.
Öyle demişti bana. Oğlum değiştirdim hemen.
Yani direkt videoda facecam'i açayım ya.
Top gelsin havadan vuracağım.
Instagram'dan yüzümü göstermiyor. 3 kişi sesli konuşak mı demiş Alperen.
Oğlum üçlü sesli konuşma yok bu arada.
Grup gibi bir şey yok mu?
Onu DC'de yapabilirsin.
Aynen. Oğlum Alperen'le hep Discord'dan konuşuyoruz. Arkadan sanki tırtıklı garip bir ses geliyor lan.
Kuştayımdır. Ya şunu öldürün ya.
Ama yok her aradığımızda.
Şu Burak'ı öldürsene.
Ya kardeşim Allah için öl ya. Şu olayı bir anan. Gördünüz mü arkadaşlar? Videonun başındaki olayı çok daha rahat yapıyorsunuz anan.
Aa gel bu bende.
Neyse arkadaşlar ben de size şunları tanıtayım.
Gel lan gel.
Bunda kutu yok arkadaşlar. Bunda elmas mantığı var. Günlük ödüller var yine.
Kanka az önce aynısını yaptık yemin ederim.
He.
Evet arkadaşlar, burada da kutularımız var. 99 Robux'lu var. 1K'lı var, 2K'lı var. Bende Lufus var şu karakterlerden. Anime falan var.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. <clears throat> Gel gel.
Geldim.
Burada Roblox'ta şeyler vardı ya. Onu Baldi Baldı da vardı. Baldi Baldı da var.
He, oğlum Blade Ball'a çok güncelleme geliyor lan.
Bir de bir Cadılar Bayramı.
He, Blade aman şey Brookhaven'a bile bu kadar gelmiyor.
Harbi ya.
Emirhan Emirhan bir şey diyeceğim.
Brookhaven'a ne zaman gelecek acaba?
Ben her Roblox'a girdiğimde ben seni Brookhaven'da görüyorum. Sıkıldığından mı giriyorsun, sevdiğinden mi?
Sıkıldığında.
Yani bence de yani yoksa bir insan Brookhaven'la oynayıp
Şimdi bak bazen de Blox Fruits giriyorum. Bazen de Blox Fruits giriyorum.
Aynen görüyorum. Blox Fruits de en çok oynanan oyunlardan biriydi. Kanka en çok
Devam oynanıyor, güzel oyun.
Brookhaven şu anda en popüler oyunu Roblox'ta ama önceki en popüler oyunu biliyor musun sen?
Ne?
Adopt Me kanka? Bir günde var ya 2 milyon oynandığı olmuş lan o oyunun.
Hangi?
Adopt Me. Adopt Me var ya, petlerin olduğu.
Evet. Aklıma Pet Simulator geldi bak şimdi pet deyince.
Hani 2021'de 19 Nisan'da mı ne bir update almış. 1,9 milyon yani 1 milyon 900 bin kişi mi ne oynamış?
Öyle.
Şu anda Roblox oynayan kişi sayısı 1,5 milyon falan. Yani öyle bir update gelmiş ki.
1 milyon. Kardeş nüfusu geçiyor nüfusu. Nüfusun yarısı zaten Roblox'çu.
Aynen. Yani dünyadaki bütün Roblox oynayan sayı dünyada bütün Roblox oynayan kişileri sayarsak 1,5 milyon oluyor. Ben kolumu uzattım şu anda.
Çok iyi yaptım bu arada.
Şu ortada da bir şey sallanıyor. O bana çok mantıksız geldi.
Şey oğlum balta.
Biliyorum. Balta gibi. Zaten balta da. Oğlum yeter lan, azıcık bana atın. He, gördünüz mü arkadaşlar? Top sekti az önce baltadan. Onu da düşünmüşler he. Bir de kafamız falan da sallanıyor. Bir dakika. Bir şey deniyorum.
Topu bana atmayın. Ben bir şey yapmadım çünkü.
Bir şey deniyorum şu anda. He yok kanka. Kanka ben biri... Aa kanka Burak'ı öldürdüm.
Bırak ölsün. Ya Alperen bana taktı bu kafayı ha. Yeter oğlum ya. Bilerek atıyor bak bana bu.
Kanka zaten oyunda istediğimiz kişiye atma diye bir şey yok ki. Heh öldürdüm.
Baldi balda yok zaten.
Tamam.
Baldi balda yok zaten.
Aynen.
Kanka dursun bırak da bir atayım. Dur bunlar ikisi girsin gel.
Kanka Alperen de var. Kanka boş ver ya.
Bunlar ikisi girsin gel.
Kanka gel gel. Ya da neyse boş ver. Direkt mi?
Dur Alperen girsin.
Dur kanka bir de Tricky Tower'ı seçeyim. Bilmediğim. Aa, Alperen girmiyor. Kanka girek ya.
Gel gel. 3, 2, 1 gel.
Geldi Alperen'le. Round one. Lan oğlum bu haritaymış Tricky Tower. Allah kahretsin ya. Abi burası çok kötü lan. Bu nasıl harita oğlum?
Alperen. Yeter oğlum bana top atmayın ya.
Ah, bu oyunu Blade Ball'dan daha iyi.
Alperen yeter. Bıktım ya.
Tamam öldü.
Biliyorum öleceğimi.
Alperen mi öldürdü Mr. Gamer mı? Ona göre intikamını alacağım.
Sen
Ney?
ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ne oldu? Suskunluk yaşadın.
Ananı kalkana bastım ama ben nasıl ölüyorum? Ya abi top sekmese öldürürdüm ben onu ya. Abi şu baltalı haritayı seçmeyek bir daha ya.
Şeyi seç oğlum, başka haritayı seç.
Yemin ederim ben öldürecektim. Baltadan sekti ya. Al işte gördün mü, balta yüzünden öldüm. Bu haritayı seçenim ben tam. Neyse.
Gel başka bir oyun gir. Başka bir oyun gir.
Base plate. Base plate'de oynayak. Orası dümdüz map. Bu sefer de şu şeyle oynayacağım.
Dur bakayım.
Çekiç. Bu common'mış. Ama bu da şey ya.
Benim elimde kılıç şu an bu.
Kanka seninki şey gibi şövalye. Şövalyelerde olur ya, onun ismi ne?
Ben kasmadım oğlum. Ya Alperen takma kafayı bana ya, yeter ya. Sinir oldum şimdi Alperen'e. Kime gidiyor top?
Alperen versus Emirhan. Ona. Emirhan birbirimizin canını... Ya Alperen atmasana. Oha Alperen.
Var ya Alperen çok atıyor. Yeter. Senin intikamını alacağım kanka.
Al kanka al.
Almayacağım kanka, boşuna ben geçtim.
Kim öldürdü?
Ben de öldüm.
Alperen mi öldürdü seni?
Burak ya da Alperen olması lazım. Ya Burak ya Alperen.
Dur Emir, Emir gel gel gel.
Alperen vurdu diye biliyorum.
Emir gel gel.
Heh.
Çekilin. VS atak diyeceğim. Oğlum bir çekilin ya. Emirhan'la bir şey yaptırmıyorsunuz.
Çekil desene kanka direkt.
Ya kanka çıkmazlar ki ya. 2 saat neden diye <laughs> sormasınlar. Burak gel. Ya Burak gelir misin?
Ama başlarım.
En son arkadaşlar.
Ana. Aa, Burak'la vs atacağız. Ya abi Burak bekleme işte ya.
Evet, Alperen o zaman.
Çık diyorum çıkmıyorsun.
Öldür gitsin ya buraya.
Heh.
Ya da kanka Frenslik'ten at arkadaşını. Ne boşuna uğraşıyorsun.
Öf.
Dur bunlar girsin, bunlar girsin, bunlar girsin gel. Bunlar girsin. Kanka bunlar ne?
Çıkın ve vs atacağız. Durun. Çıkın vs atacağız. Bir dakika. Girmeyin. VS atacağız. Tamam.
Error varsana oğlum. Girmesinler diye error versene şeylerine. Bak bana vermiştin lave diye.
Yok kanka ya. Kanka canın kaç?
2.
Benim bir. Allah öldüm.
Kanka bak az önce yaptık ya onu atsana. Ya bırak git ya. Kanka gel.
Ama
Kanka ben Burak'la arkadaşlıktan artık geleyim mi?
yok kanka ya, ben de arkadaş. Neyse bir şey olmaz ya, gel gel. Oğlum gel gel. Tamam ben video dışı silerim. Ya arkadaş yemin ediyorum abi bir daha beni ekle diyenlere eklersem namerdim ya.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Alttan koydum.
Namerdim yemin ediyorum bir daha YouTube'dan beni ekle diyenlere.
Ömer demişti ki beni ekleyenleri bir şeyler bir şeyler demişti.
Tövbe tövbe.
Arkadaş ekleyecektim.
Tövbe.
Bu topu kim attı? Alperen mi?
Yok kanka ben kolumu uzatıp attım. Aa Alperen'i öldürdüm.
İyi öldürdün, iyi iyi.
Oğlum tamam biz ikimiz. Aa ikimiz kaldık. Hadi gel o şeyi yapak. Aha ya yapmıştık. Aa yapıyoruz. Kanka ben buraya müzik koyarım bu arada.
Tamam bunu koyarsın. Edit yaparsın bunu.
Aynen. Kanka videoyu büyük bir ihtimalle bugün ya da yarın atarım.
Buna Bugün atsana ya.
Tamam. Voleybol haritasını seçtim. Gelin.
Güzel yaptık abi bu arada.
Ha, ama 1-2 saniye daha uzun olsa tam olacaktı ya. Kanka bizim az önce yaptığımız şeyi herhalde adamlar bilgisayardan yapıyor.
Olsun yine de yaptık.
Çünkü imkansız yani.
Evet kanka bilgisayarlı olan şey o.
Kanka dur diğerlerini elek de biz aynısını yaparız. Mr. Gamer ölmemiş. Aha yapıyorduk lan. Bu arada Mr. Gamer elenecek bir canı var. Elendi. Aa kanka yine biz kaldık.
Bir geç.
Kanka oluyor.
Oldu oldu oğlum. Ne olması? Oldu oldu.
Tam buraya edit yaparsın.
Aynen ben editle müzik koyarım.
Alperen çıkmış.
Yok oğlum, Alperen burada. Hep ölüyorum.
Çok iyi yaptık oğlum.
Kanka oyunun amacı zaten ölüm topu. Ne alaka? Hep ölüyorum diye. Oyunun amacı kanka biz fark etmedik de video 12,5 dakika olmuş.
Videoyu 20 dakika yapıp bırakak ya.
20 değil de 15-16 dakika yapak bence. <laughs> Oy! Ulan ya. Aynısını yapalım derken öldük.
Alperen hemen şu an. Ay be. Ya Alperen çıksın bak. Bak şey bırak kesin ölüyorum diye çıktı.
Kanka dur bir çıkıp Alperen'e çıkmasını söylek mi?
Söyle.
Alperen çıksana. Bir vs atak.
Alperen'in Instagram'ı var mı? Ben de ekliyor diye çünkü beni takip etmiyor.
Var. Kanka. Alana gir. Gir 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 gir. Gir gir gir. He tamam. İki kişi bir vs girmem ben. He tamam girmem ben dedi yani. Aha. Oluyor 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 oluyor. Ya top gitmese. Ya top gitme.
Kanka oluyordu ya.
Kanka top arkaya.
Oldu mu?
Kanka top arkaya gitmese yapmıştık.
Aa, aa. Oğlum oyunun ustası olduk lan.
He kanka senin sesin Ömer gibi ha. Aynen neredeyse.
Ömer değil. Keşke Ömer de olsa.
Aynen. Ya aslında olabilir. Instagram indirirse olur.
Ya.
Kanka Ömer bana şey dedi, biz taşınıyoruz dedi.
Nereye?
Ne bileyim oğlum öyle yazdı taşınıyoruz diye. Oğlum bir yapamadık aynı olayı ya.
Bu haritayı kaldır ya. Düz harita seç.
Şu map'i seçeyim ben. Düz map var ya, direkt duvarlar falan yok, mavi.
Tamam.
Aslında şu baltalı map diyeceğim de yok ya, o da olmaz. O baltalı map bize Çin usulü işkence yaptırıyor.
Dur yakınına geleceğim.
Aa!
Devam etsek yapmıştık şu an.
Oğlum butona asılacaksın işte ya. Butona asılmıyorsun ki.
Basılıyorum oğlum. Bildiğim kadar basıyorum ama buton yavaş.
Bak kanka normal basıyorum çok yavaş, tamam mı?
Kanka ben şuna giremiyorum ya.
He?
Kanka şu gruba katılamıyorum ben.
Ama boş ver kanka.
Kanka diyor ki Ali C oyunları gibi Roblox grubuna katıl dedi. Faaliyet diyor kanka ya.
Ama bir şey olmaz.
Aynen.
Dur yakında.
Topun kamerasını da izleyebiliyoruz. Aha. Oha. Oldu oldu oldu. Oldu gibi.
Oldu mu? Oldu mu?
Oldu gibi, oldu gibi. Oldu galiba. Alperen çıktı bu arada.
Harbi.
Tamam bir.
Arkadaşlar nasılım? Yakışıklıyım değil mi? Sağ olun.
Aynen. Ama kanka o kadar kıyafet var. Bence üstüne bir kıyafet falan bul.
Kanka hayır, oyun şey kabul etmiyor.
Hı.
Tişörtleri.
Ya kanka ben üstüne Roblox vakti yazan tişört yapmıştım.
Donları falan.
Hatta önceden Ömer almıştı.
Aga be.
Önceden Ömer almıştı.
Bu sefer uzaktan yapak.
Hı. Ama oğlum uzaktan da tuş 2 saatte çalışıyor. Öyle de güzel olmuyor ki, neyse. Gel kanka son bir kez daha deneyek de bitiririz videoyu. Montaja da sonra başlarım.
Son iki tur kalsın. Son iki tur kalsın.
Tamam hadi 2 tur olsun. Abi çok <laughs> sevdik ya oyunu. Çok iyi.
Sarıyor oyun baya.
Allah. Kanka bir şey diyeceğim.
Ya sarar.
Önüme bir şey gelip duruyor sanki.
Hı. Ne önemi? Oğlum bu haritayı seçsene, şu haritayı.
Ne bileyim.
Şu haritayı seç.
Boş bir tane olan.
Boş seç.
Tamam, base plate. Plate alanını seçtim. Tabak alanı mı demek lan? Plate ne demek?
Bak bak dur. Gelsin bir harita.
Heh.
Evet. Oynadığımız harita yayınlanmış.
Uzaktan. Ya kanka özel güç kullanma ya. Ya kanka kullanmasan yapmıştık ya.
Neyse bitirek videoyu. Neyse kardeşim gel.
Bir tur daha deneyek mi lan?
Bitirek.
<laughs>
Tamam gel.
Abi oyun inanılmaz sarıyor ya. Ne?
Bırakamıyorum da bırakacağım, tam güzel yerleri geliyor.
Kanka olmadı, ben bazı gereksiz yerleri keserim, kısaltırım videoyu olmadı. Değil mi?
Yukarıdan vur, yukarıdan vur.
Tamam kanka bu mesafe yeter, yaklaşma kanka, yaklaşma. Ya alo Emir, duymuyor musun oğlum? Yaklaşma diyorum, çocuk illa inadına üstüme atlamaya çalışıyor.
Bir tur daha mı gireceğiz?
He?
Bir tur daha mı gireceğiz?
Kanka ya yapamadık ki. Dur diyorum, önüme geçiyorsun illa.
Bunu güzel sarıyor. <laughs> Yukarı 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 yukarı.
Neyse. Allah. Bir ses geliyor mu diye bakayım, ondan sonra da Instagram'a da atarım foto. Tamam kanka bu mesafe yeter, yaklaşma.
Yok kanka biz yapamıyoruz ya. Gel videoyu bitirek.
Gel dur.
Vallahi millete rezil olduk. Niye bir tur daha dedik ki? <laughs> Neyse.
Ben sana dedim işte yapmayalım.
Neyse arkadaşlar, belki Instagram'dan bir foto atarım bu videoyla ilgili. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.